Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi karma test 4'teyiz. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Şimdi ifade bir polinom belirtiyormuş. Polinom belirttiğinde bizim en önemli amacımız neydi? Şu üzerindeki ifadelerin birbirine uyumlu bir şekilde bana bir doğal sayı vermesi gerekiyordu. Şimdi peki bu ifadeye göre dedim ki 30 eksi n ifadesi ne olmalı? Büyük eşittir 0. 30 büyük eşittir n olmalı. Yani ben burada n sayısının örneğin 30'a eşit ve 30'dan küçük sayılar olduğunu biliyorum. Peki burada n bölü 3 ifadesi eğer elemandır doğal sayı diyorsa ve 108 bölü n ifadesi de elemandır doğal sayı diyorsa hemen şunu soruyoruz. Diyoruz ki bir sayı söyle 3'e bölünsün, bir sayı söyle 108'i bölsün. Şimdi mesela burada 3'ün katlarını yazdığımda 3, 6, 9, işte 12, 15, 18, doğru. 21, 24, 27 ve 30'u yazabiliyorum. Çünkü n sayısı buradaki birinci kurala göre 30'a eşit ve 30'dan küçük olacak. Şimdi bu ifadeler içerisinde de neyi bulmam gerekiyor? 108'i bölebilen sayıları bulmam gerekiyor. Peki 108'i 3 böler, 6 böler, 9 böler, 12 böler ama 15 bölmez. Değil mi? Şimdi 18 9 çarpı 2 9 2 bölüyorsa böldü. 21 108 sayısını böler mi? Bölmez. Geçtim. Şimdi 24 sayısı ifadesine baktığımda bölüyor mu? Hayır. Bu ifade de bölmüyor. Doğru mu? 27 9 çarpı 3. 9 da bölüyor. 3 de bölüyordu. Tamam. 30 da bölmüyor. Dedim ki burada hem 3'ü bölen, 3'e bölünen, hem de 108'i bölebilen, hem de 30'dan küçük olan, yani 3 tane kural var daha doğrusu. Bu 3 kuralı da sağlayan 3, 6, 9, 12, 18 ve 27 sayıları mevcut. Bana kaç farklı değer vardır diyordu. 3, 3 daha. Demek ki bu ifadede kaç farklı değer varmış? 6 farklı değer varmış. 3 tane kural. Yani birinci kural bu, ikinci kural bu, üçüncü kural bu. 3 kuralı da uygun olan 6 tane sayı varmış. Yani birinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. İkinci sorumuza bakalım. Diyor ki P mx artı n diye bir ifade vermiş bana. P m artı n diye ifadeyi soruyor. Şimdi bu ifade mx artı n ifadesinin m artı n haline dönüşebilmesi için x'in ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. Peki x 1 olduğunda içerisi ne olacak? P m artı n olacak. İstediğim zaten bu. Hemen sağ tarafta x'lerin gördüğüm yerlerine 1 yazıyorum. Dedim ki 2 eksi 7 artı 5 artı 13 ifadesi oluştu. Bu eksi 5 zaten artı 5 gitti. Evet, cevap ne çıktı? 13 çıktı. İkinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu.
Üçüncü sorumuza baktığımızda şimdi yine bu ifadeleri bir eşdeğer bir hale getirmemiz gerekiyor. X kare eksi 5 var. Aşağıda ise x var. Şimdi ben burada ne yazmam gerekiyor direkt x olması için? Örneğin ben burada x kare eksi 5'te x kare gördüğüm yere gençler x artı 5 yazarsam, bir de yanında tabii eksi 5 var. Bunlar birbirini götürecek ve benim aradığım x'i burada bulmuş olacağız. Demek ki şu ifadeyi söyleyebilirim. Dedim ki x kare gördüğüm yerlere x artı 5 yazmak bana sonucu verecek. Peki soru içerisinde baktığımda 6x kare demişti. X kare gördüğüm yere hemen ben x artı 5 yazıyorum. Bir de artı ne var? 21. Bu ifadeyi biraz toparla. 6x artı 30 artı 21'den cevap ne yapacaktır gençler? 6x artı 51 yapacaktır. Yani üçüncü sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, dördüncü soru. Şimdi bana bir polinom vermiş. Bu polinomun ne diyor? Bu polinomun diyor çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı kaçtır diyor. Şimdi çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını ben nasıl buluyordum? Tabii ki de P1 artı P eksi 1 bölü 2 şekliyle buldum. Hemen döndüm polinomuma. Polinomda Px olduğuna göre x yerine 1 ve eksi 1 yazmak herhalde zor olmasa gerek. Şimdi ben burada P1 ifadesine baktığımda ne oldu? 2 eksi 1 artı 1 üzeri 10. Burada birler gitti. Ne yaptı gençler burası? 2 üzeri 10 yaptı. Hemen geldim bir de P eksi 1 ifadesine bakıyorum. Eksi 1'in karesi 1, 2 eksi eksi 1 artı 1, 1 de artı 1 üzeri 10. Buradan cevap ne yapacaktır? 4 üzeri 10 yapacaktır diyorum. Şimdi bunların toplamlarının yarısı. Çok güzel. Bu ifadeyi aldığımda ne olacak gençler? 2 üzeri 9 artı, yani ben bu ifadeyi buna böldüğümde 2 üzeri 9. Bunu buna böldüğümde ne olacak? 4 üzeri 10 ifadesi 2 üzeri 20 değil mi? 2 üzeri 20'yi 2'ye böldüğümde ne yapacak gençler? 2 üzeri 19 yapacak. Dedim ki cevap 2 üzeri 9 artı 2 üzeri 19, yani B seçeneği oldu. Evet, 5. sorumuza hemen bir bakalım. Bana px artı 1 polinomu vermiş. P2x polinomunu da söylemiş. Toplamlarının 6x artı 12 olduğunu belirtiyor. Şimdi mesela eşitliğin sağ tarafında 6x artı 12 gibi bir ifade varsa demek ki p polinomu birinci dereceden bir polinommuş. Şimdi px polinomunun hangisi olduğunu soruyor. Şimdi px hakkında bilgim yok ama çıkartabilirim. En azından eşitliğin sağ tarafındaki şu ifadenin birinci derece bir ifade olduğunu bildiğimden işim biraz rahatlıyor. Dedim ki px polinomu ne olsun? Ax artı b olsun. Şimdi buna göre px artı 1 polinomu ne olur? X gördüğüm yere ben x artı 1 yazarsam a çarpı x artı 1 artı b dersem bu ifade ne yapar? Ax artı a artı b yapar. Peki p2x ifadesi ne yapar?
A çarpı 2x artı b'den de burası da 2 tane ax artı b ifadesi yaptı. Bunların toplamlarını bana ne vermiş? 6x artı 12 vermiş. Şimdi karşımda bir polinom eşitliği var. Hemen dedim ki burada x'in katsayısı a, x'in katsayısı 2a. Yani 3a toplamları 6 ise a ne yapacak buradan? 2. Peki sabit terimlere hemen bir bakıyorum. Sabit terim a artı b var, b var. Yani a artı 2b ifadesi 12 ise a burada 2 ise 2b ifadesi 10 yapacak. 2b 10 ise b ifadesi ne yaptı gençler? 5 yaptı. Hemen dedim ki px polinomu neydi? Ax artı b idi. Evet, a'nın yerine 2, b'nin yerine 5. Cevap ne yaptı? 2x artı 5 oldu. Yani 5. sorumuzun cevabı D seçeneği. Evet, 6. soru diyor ki px sabit bir polinomdur. Şimdi sabit polinom dediğinde polinomun içerisinde bulunan 2x artı 1, 10, 100, 1 milyon, x kare, x kare artı 5 bu ifadelerin benim için hiçbir önemi yok. Neden yok? Çünkü bu ifadenin de ben sabit sayı olduğunu biliyorum. Şuradaki P5'in de sabit sayı olduğunu biliyorum. Aynı sabit sayının P10 olduğunu da biliyorum. Yani ben burada şöyle bir şey söyleyebilirim. Örneğin Px polinomu C olsun dedim. Bir sabit. Tamam. P2x artı 1 C abi eksi 2020 eşittir 3P5 3C eksi 1000. Peki bu ifadeye göre dedim ki ne olacak? 2 tane C. Bunu karşıya attım. Eksi 1020. Her tarafı 2'ye böldüğümde C ifadesi ne yaptı? Eksi 510 yapmadı mı? Peki C ifadesi polinomun, o sabit polinomun değeri değil miydi? P10 değeri de aynı sabit polinomun değeri olan C'ye eşit değil mi? O yüzden cevabım ne olacaktır? E seçeneği oldu 6. sorumuz. Şimdi 7. soruya bakalım. Diyor ki bir Px polinomu vermiş. Yalnız Px polinomunun belli bir kısmından sonrası diyor ki Qx ekleyeceğim. Qx aşağıda, onda da Rx ekleyeceğim. O yüzden alttan başlasak. Şimdi ben Rx polinomunun bu olduğunu biliyorum. Hemen yerine eksi x kare artı x artı 1 yazdığımızda hemen cevap ne yapacaktır? 2x kare artı x artı 1 yaptı. Çok güzel. Değil mi? Şimdi hemen geldim bu Qx'in yerine de ben ya topladım ya, Qx'i buldum ya, onun yerine de 2x kare artı x artı 1 ifadesi söyleyince 2x kareler gitti. Ne oldu burada? 5x küp artı x artı 1 ifadesi. Yani 7. sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, 8. soruyu yorumlayalım gençler. Şimdi P polinomu var, Q polinomu var. Derece hakkında bilgim yok ki zaten soruda bana derecenin ne olduğunu soruyor.
Şimdi tabii derece belli değil, baş katsayı belli değil. Ama bölüm ifadesi belli. Mesela 81'e tam bölünüyormuş örneğin. 32'ye tam bölünüyormuş. Şimdi ben bu ifadede şöyle bir şey söylesem. Dedim ki Px polinomu baş katsayısı ve derece belli değil ya. A çarpı x üzeri n olsun. Peki o zaman P3x polinomu ne olur? X gördüğüm yere ben 3x yazarsam 3x üzeri n olur. Bunu da biraz daha net görmek için parçalayayım. A çarpı 3 üzeri n çarpı x üzeri n ifadesini Px'e böldüğümde bölümün ne olduğunu görüyorum? 81 olduğunu görüyorum. Demek ki şuradaki 3 üzeri n ifadesi 3'ün kuvveti olduğu için 81 ifadesiyle eşdeğer değil mi? Çünkü birbirine bölünebilmesi gerekiyor. O zaman dedim ki 3 üzeri n ifadesi 81 ise n burada ne yaptı? N burada 4 yaptı. Çok güzel. Bu cepte. Şimdi aynı mantıktan hemen dedim ki Px yazmıştık, özür. Aynı mantıktan hemen diyorum ki Qx polinomu. A çarpı x üzeri m olsun bu da. Peki Q2x ifadesi ne oluşacak gençler? A çarpı 2x üzeri m oluşacak. Bunu da görme adına biraz daha parçalayalım. 2 üzeri m, <clears throat> x üzeri m. Peki bu ifadeyi diyor Qx'e bölmüşüm. Bölüm 32'ymiş. Kalan da 0. Bak buradaki 2 üzeri m ifadesi de 32 ile eşdeğer ki birbirini götürmüş ve kalan 0 yapmış. Buna göre 2 üzeri m ifadesi 32 olduğuna göre buna göre m ifadesi ne olacaktır gençler? 5 olacaktır. Şimdi Px'in derecesi ve Qx'in derecesi diyor. Px'in derecesi kaç? Px'in derecesi 4. Qx'in derecesi ne oldu? Onun da 5 olduğunu gördük. Hemen şimdi 4, 5 daha toplamlarını soruyor. 9. Bakın şununla şunu da karıştırmayın bu arada. Bak bu farklı bir şey değil mi? Şöyle ifadeyi şöyle yazdığımda bu farklı bir ifade. Bu ne demek? P ile Q'nun toplamının derecesi. Ama alttaki bize sorduğu ifade ne? Px'in derecesi toplam Qx'in derecesi. O yüzden dikkat edin. Mesela yukarıdaki soruyu sormuş olsa bu sorunun cevabı ne olacaktı? 5 olacaktı. Çünkü büyük olanın derecesi neyse onu yazacaktık. Değil mi gençler? 8. sorumuzun cevabı C seçeneği. Şimdi bakalım sorumuza bir yorumlayalım. Neler diyor? Px polinomu varmış. Tamam. Bu polinom x eksi 1'e tam bölünüyormuş. Dur bakalım. Hemen diyor ki x eksi 1'e tam bölünüyorsa x eksi 1 ifadesini 0 yapan değerin ne olduğunu biliyoruz. 1 olduğunu biliyoruz. Tam bölünüyorun anlamının ne olduğunu biliyoruz. Kalanın 0 olduğunu biliyoruz. Şimdi orada bilinmeyen bir a var. Bak onu hemen çıkar oradan. Dedik ki P1 eşittir 1'in karesi 1 artı 3 artı a ifadesi 0 ise a buradan ne yapacaktır? 3, 1 karşıya attım. Eksi 4. Tamam. Şu anda ben artık px polinomumu göğsümü gere gere yazarım. X kare artı 3x a'nın yerine de eksi 4'ü koyduk.
Güzel. Şimdi px kare polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir? Şimdi x eşittir 2 dedim. 2'yi geldim burada yerine koydum. Dedim ki P4 ifadesinin ne olduğunu soruyor. Hemen gel soruya abi P4'e. 4'ün karesi 16, 4 kere 3 12, eksi 4, 28, eksi 4'ten cevap ne yapacaktır? 24 yapacaktır. 9. sorumuzun cevabı da B seçeneği oldu. Şimdi 10. Sorumuzu bir yorumlayalım. Diyor ki px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 5. Bak bunun yorumu basit değil mi? Hemen bu ifadeye göre şunu söyleyebilirim. P2 eşittir ne oldu? 5 oldu. Birinci madde bu. Sonra ikinci madde diyor ki x kare eksi 25 kalan 3x artı 2. Ya tabii yolumuza kalanla devam etme gibi cümleler var ama şöyle yazmak istiyorum gençler. Biraz daha böyle detaylı bir şekilde yapmak istiyoruz. Şimdi burada px polinomu var. Hemen x kare eksi 25 ifadesi x eksi 5 çarpı x artı 5 olduğunu biliyorum. Bölünmüş. Bölüm qx olmuş. Kalan da 3x artı 2'ymiş. Doğru. Hani bu ifadeyi gördüm. Peki. Peki. Şimdi bu ifadede neler var? Mesela bu ifadede P5 ifadesinin ne olduğunu biliyorum ben. Şurasının 0 yaptığını biliyorum. 3 kere 5 15, 2 daha 17. Örneğin P eksi 5 ifadesinin ne olduğunu biliyorum. Gene burası 0 yapacak. 3 çarpı eksi 15 eksi 13. Mesela bunlar biliniyor. Çünkü biz ne demiştik? Şuradaki Qx hakkında bilgim yok ya. Orada Qx hakkında bilgim olmadığı için onu benim ne yapmam gerekiyor? Bir yok etmem gerekiyor. Onu yok etmeyi nasıl yapacağım? Tabii ki de önündeki katsayılarla beraber yapmam gerekiyor. Şimdi Px ifadesi burada 3x artı 2 oldu dedik. Tamam. Şimdi bunlardan ihtiyacım olacak mı bilmiyorum. Olursa oradan alacağım. Şimdi diyor ki son olarak artık işlemi sonlandıracağız. Px polinomunun x kare eksi 7x artı 10 ile bölümünden kalan hangisiymiş? Şimdi geldim ben Px polinomuna. Burasının çarpanları nedir? Eksi 5, eksi 2. Burası x eksi 5, burası x eksi 2. Qx dedim, Qx demeyeyim demiştik. Başka bir şey söyleyelim. Ax diyelim bölüme. Artı kalan da ikinci dereceden bir polinoma bölündüğü için kalanın birinci derece olma ihtimalini göz ardı etme. Kaldı ki zaten seçenekler hep birinci derece. Hani burada öyle bir şey oluyor ki öğrenci şöyle yapıyor. Hocam diyor ben buraya diyor kalan diyeyim. Bunu söyleme. Bu kalan demek bir k ifadesi. Sanki böyle bir sayı çıkacakmış gibi bir ifade var. Buraya ne de? Ya abi gel buraya mx artı n de. Birinci derece olsun. Şimdi burası, bu ax'ten kurtulacağım. Neye ihtiyacım var? P5'e ihtiyacım var. Neye ihtiyacım var? P2'ye ihtiyacım var. P5'i biliyordum. 17 idi. 5'i koy yerine. Burası sıfırlanıyor çünkü. 5'i burada yerine koyduğumda ne olacak? 5m artı n eşittir 17.
2 de buraya sıfırlayacak. Onu da bulmuştum ben P2 5 diye. 2'yi koyduğumda burası da 2m artı n ifadesi ne olacak? 5 oldu. Çıkardığım n'ler gitti. 3m ifadesi 12 ise buradan m ifadesi ne yaptı? 4 yaptı. M'nin yerine 4 koy. 5 kere 4 20 artı n eşittir 17 ise n ne yaptı buradan? Eksi 3. Her şey bitti. Mx artı n kalan değil miydi? M ve n'yi buldum mu? Hemen yerine yazayım. 4x n de eksi 3'tü. 4x eksi 3. Yani 10. sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, 11. sorumuza hemen bakalım. Diyor ki px polinomu var. X eksi 2 ile bölümünden bölümü soruyor. Şimdi burada iki yol göstereceğim gençler. Birincisi normal klasik bir bakkal bölmesi yapacağız teker teker. Bir de ülkemizde çok fazla artık revaçta olmayan Horner yöntemi var ki bunları daha kolay bir halde yaptırıyor bize. Şimdi en başta biz birinci yol bir diyelim. Hemen birinci yolla beraber bir başlayalım. Dedim ki 2x kare artı 3x artı 5 ifadesi. Ne diyor? X eksi 2 ile bölümünden. X eksi 2'ye böldüm. Dedim ki 2x kare x var. Bir 2x'ten çarpalım. 2x kare oldu. Eksi 4x olacak. Çıkardım. Gitti. Ne oldu burası? 7x artı 5. Hemen dedim ki bunu 7 ile bir çarpalım. Burası da 7x eksi 14 oldu. Çıkardım. Evet, çıkardığımda burası artı yapacağı için 19. Yani benim 2x artı 7 bölüm polinomum kalan da 19. Değil mi? Şimdi ikinci yol. Horner yöntemi. Şimdi bu yöntem biraz daha basit gençler. Yani şöyle çok şimdi bu kısaydı. Bu içeride konu anlatımı yaparken ne kadar büyük bölmeler yaptığımızın farkına varın. Şimdi bu ifadede şu var. Buraya 0 yapan değer ne? 2. 2'yi başa yazıyorsun. Ondan sonra bu arkadaşların x kare x sabit sayı. Bak arada mesela x küp der. X kare yoktur. O zaman 0 yazacağım. Katsayı 0 oluyor. Buraya 2 dedim. 3 dedim. 5 dedim. Bu katsayıları yazdım. İlk katsayıyı hemen aşağı koyuyorum. Şimdi dedim ki bu ifadede 2 çarpı 2 4. Hemen bunun altına yazdım. 3 artı 4 ne yapar? 7. Hemen geldim. 7 kere 2 14. Bunun altına yazdım. Toplam ne yaptı? 19. Evet gençler, ikinci derece miydi? Bir 6 birinci derece. 2 katsayısı artı 7 bölüm bu. Kalan da 19. Bak bölüm 2x artı 7 kalan da 19. Daha basit ama bununla ilgili bir video çekeriz gene. Şimdi artık klasikleşmiş bir soru gençler. Bakın P2 0, P-3 0, P-1 0. Yani bunu şunu söyle ama bunlar kökler.
Bak bunlar kökler, bunlar x'i x ekseni kestiği yerler, bunlar sıfırlar, değil mi? Şimdi 2 olduğuna göre bir çarpanı var bu ifadenin. Yani burada px ifadesi var. Dedim ki baş katsayı a olsun. 2 kökünü vermesi için x eksi 2 çarpanı olacak. Eksi 3'ü vermesi için x artı 3 çarpanı olacak. Eksi 1'i vermesi için x artı 1 çarpanı olacak. Px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı 1'i koydum. Dedim ki P3 ifadesi neye eşitmiş? 48'e. Dedim ki P3 eşittir A çarpı 3 eksi 2 1, 3 artı 3 6, 3 artı 1 4 eşitmiş neye? 48'e. 24A ifadesi 48 ise A ifadesi buradan ne yaptı gençler? 2. Geldim polinomda 2 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 3 çarpı x artı 1. Evet, benim polinomum bu. Buldum. P5 diyor. Hemen dedim ki x yerine 5 yaz. 2 çarpı 5 eksi 2 3, 5 artı 3 8, 5 artı 1 6. 3 kere 2 6, 36 çarpı 8. 8 çarpı 36 ne yapar? 48, elde 4, 288. Son sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet gençler, karma test 4 bitti. Karma test 5'te görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.